Herkese yeniden merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video yapacağım ve size bugün biraz daha özel şeylerden bahsedeceğim. Daha doğrusu bana sık sık soru geliyor, hani Kore'deki yaşam nasıl ya da işte insanlarla ilişkiler nasıl tarzında. Aslında bundan öncesine kadar pek o yorumlara e, cevap veremedim. Yani şöyle, çünkü herkes farklı ve her yerde olduğu gibi iyi ve kötü insanlar var. Ben şimdi iyi bir şey desem başkası belki kötü bir şey yaşıyordu. Genelde bu tarzda cevaplar verdim ben. Ama hani kendi hayatımdan örnekler ile cevap veremedim. Ama bugün size biraz bir şeylerden bahsedeceğim. Bu konuda belki kafanızda düşünceler oluşabilir. Ama dediğim gibi her yerde iyi ve kötü insanlar var. Benim karşıma iyi insanlar çıkmıştır ama sizin karşınıza kötü insanlar da çıkabilir. Bunu unutmayın. Ben sadece kendi deneyimlerimi paylaşacağım. Kore'de yirmi dokuz Eylül günü bayram. Bu bayram Chuseok ve genelde bu Eylül ayında oluyor. Ee, bizdeki gibi bayram günleri değişiyor ama bizdeki gibi bir ay öncesi ne doğru gitmiyor. Burada genelde Eylül'ün son haftasında oluyor bu bayram. Ee, kısacası şöyle diyebilirim. Aslında hasat bayramı gibi düşünebilirsiniz bir bakıma. Tamamen kültürel bir bayram. Bu bayramda neler oluyor? Ben biraz da ondan bahsedeceğim. Bayramın ilk günü klasik olarak ilk başta anma töreniyle başlıyor. Ee, ölmüş kişilerin ruhuna hediyeler gönderiliyor diyebilirim ve ona saygı gösteriliyor. Genelde bir masa hazırlanıyor ve masanın üzerinde o kişinin fotoğrafı oluyor. İşte arkasında yazılmış yazılar oluyor. Bunlar genelde işte güzel sözler diyebilirim. Yine aynı şekilde kişinin ruhuna e, söylenmiş, söylenen, yazılan tarzında. Ve masada ise böyle belli bir düzene göre, ben bu düzeni bilmiyorum. E, yemekler, işte meyveler konuluyor. Ve genelde meyvelerin üst kısımları kesiliyor. Bunun amacı ise hani o meyveyi yiyebilmesiymiş. Ee, tabii bu tarz bir inanış da var. Ve bu şekilde bayram başlıyor ve daha sonra e, yemek yeniliyor. Bütün gün boyunca aslında yemek yeniliyor. Ammadaki yemekler yeniliyor. Sonra işte öğlen oldu tekrar <laughs> yemek yeniliyor. Akşam oldu tekrar yine yemek yeniliyor. Ve genelde aile büyüğünün evinde toplanılıyor. Ee, biz de şöyle diyeyim. E, eşimin baba tarafı yok. Babasını küçük yaşta kaybetmiş ve bu yüzden biz sadece anne tarafıyla iletişimdeyiz. Ve anne tarafında da yaşayan en büyük kişi e, anneanne olduğu için onun evinde toplanılıyor. Ve anneannenin evi köyde, e, Hanok tarzında bir evi var. Ve orada anma töreni bittikten sonra genelde yemek yenilerek işte e, <laughs> erkekler genelde akşam kadar içiyor gerçekten. Ve bu şekilde gün bitmiş oluyor. Ben geçen sene ailenin büyüklerinin olduğu mezara da gitmiştim. Orada yemeklerden bırakılıyor. Ee, ve bu mezar gerçekten çok güzeldi. Yani yanlış anlaşılmak istemiyorum ama böyle söyleyerek Çünkü genelde Kore'de mezarlar dağ başına yapılıyor. Böyle ferah yere yapılıyor ve o kadar yeşilliğin içinde o kadar güzeldi ki yani hem böyle otlar güzel bir şekilde e, mezarın üstünü kaplamış hem de böyle bir düşünceye sahip olmaları gerçekten beni etkiledi. Çünkü bizde bildiğiniz gibi toplu mezar alanları var. Bu, bunlar da genellikle sık sık oluyor. Ama Kore'de böyle hani ferah yerlere, dağ gibi yerlere mezar yapmaları gerçekten benim hoşuma giden bir düşünce. Ve bayram bu şekilde geçiyor diyebilirim. İşte oyunlar oynanıyor. Geleneksel Kore oyunları oynanıyor. Kadınlar ve e, erkekler genelde takım oluyor ve ortaya bahis konuluyor ve bu bahisi <laughs> kazanan takıma veriliyor. Yani her el için belli bir miktar herkes para koyuyor ve en son kazanan takımdaki üyeler bunu paylaşıyor. Geçen sene kadınlar kazanmıştı ve ben bayağı bir para toplamıştım burada. <laughs> Umarım bu bayramda yine oynarız ve bu tarz oyunlar ve ben <laughs> biraz para kazanırım diye düşünüyorum. Ve ailenin yapısından bahsedeyim genelde. Dört tane dayı var. Bir benim Koreli annem var. Toplam beş kişi. Ve genelde erkek çok fazla <laughs> olduğu için e, o yüzden de belki e, Koreli annem diyeyim. O gerçekten beni seviyor. Sevmesini de ben en çok da gerçekten o kadar erkeğin içinde büyüdüğü için hani bir e, kadın <laughs> görmek, bir bayan görmek onun için e, bulunmaz bir şeymiş gibi bence. Ve aile bana karşı gerçekten çok saygılı, yabancı olmama rağmen. E, çünkü ailede daha önce de e, dayılardan birisi Çinli bir hanımefendiyle evlenmiş. Bence bu yüzden de olabilir. Çünkü aile alışık yani yabancı evliliğe diyebilirim. E, ve ben genelde her bayramda gittiğimde elimde onlara bir şey götürüyorum. E, yani bir şeyler yapıyorum daha doğrusu. Ve götürüyorum. Çünkü onların hani Türk lezzetlerini de denemesini istiyorum. Bir de hani saygı olarak onlara bir şey götürmek istiyorum. Ee, daha önce kurabiyeler götürdüm, poğaçalar götürdüm, börekler götürdüm, kekler götürdüm. Yani böyle patisserie tarzı diyeyim, böyle birçok ürün yaptım ve götürdüm. Ve her gittiğimde de elimde yine bu tarz ürünler onlara götürüyorum ve <laughs> bu duruma onlar da alıştılar. Ve gerçekten onlar da seviyorlar. Çünkü ben yani senede birkaç kere görüyorum bu insanları ve saygı göstermek amacıyla götürmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Ve yarın biz yine bayram için sabah trenle e, Pohang şehrine doğru yolculuğa çıkacağız ve ben yine bir şeyler götüreceğim. E, hediyeler hazırlıyorum. Orada zaten insanlar bütün gün boyunca bayramda yediğimiz için benim şeyler de yeniliyor ve bitiriliyor. Ha, bu arada Koreliler gerçekten un kurabiyesine bayılıyor. Eğer Koreli tanıdıklarınız varsa ona bir şey vermek istiyorsanız ya da Türk yemeklerinden un kurabiyesi yapın. <laughs> Ta- kesinlikle tavsiye ederim. Ben e, şu ana kadar ne kadar yaptıysam <laughs> daha fazla un kurabiyesi istediler ve tarifini de istediler. Aşırı seviyorlar un kurabiyesini. Ben de bu sefer farklı bir şeyler yapmak istedim. Hani un kurabiyesine artık alıştılar, <laughs> poğaçaya alıştılar.
Ee, bu yüzden ben e, sabah bir çörek yaptım, böyle sebzeli çörek yaptım. Tam çörek gibi de değil aslında, kek tarzında ama e, tuzlu. İşte içine yeşil soğan koydum, biber koydum, domates koydum, yumurta koydum, süt koydum, un koydum. Üzerine susamladım, yağ vesaire. Bu tarzda bir çörek hazırladım. Ve bu sefer ben revani yapmayı düşünüyorum. Çünkü revani şerbetli bir tatlı biliyorsunuz. Koreliler de pek böyle şerbetli şeyleri aslında sevmezler. Ama ben revani hep şöyle düşündüm. Evet, şerbetini hissettiren bir tatlı. Ama gel gelelim başladım mı da revaniye devam ediliyor. Ben bu yüzden biraz da şerbetini az yaparak, yani şeker oranını ve Hindistan ceviziyle güzel süsleyerek bir revani yapmayı düşünüyorum. Revaniyi henüz yapmadık. Beraber yaparız artık. Birkaç gün önce de ben tarçınlı bir kek yapmıştım. Tarçınlı üzümlü. O da şu an dondurucuda. Birazdan onu da çıkartacağım. Yani buzu çözülsün diye. Yani bu sefer gittiğimde işte tarçınlı üzümlü kek, çörek ve revani. Ee, aynı zamanda ben aslında sarma yapmayı <laughs> düşünüyordum. Ama e, annem bana şey dedi. E, dedi kısır yapsana ya da işte mercimekli köfte, onu da severler tarzında. Ben de dedim o zaman kısır yapayım. Çünkü hiçbir kimse kısır yemedi. E, bu yüzden kısır malzemelerini, hani gerekli olan, benim götürmem gereken onları götüreceğim. Yanımda işte salça, e, ince bulgur ve baharatlar, onları yanımda götüreceğim ve orada kısır yapmayı da düşünüyorum. Baya baya ben böyle Türk günü <laughs> gibi bir şeyler yapıyorum. Bakalım sonuç nasıl olacak. Ve ben şeyi de paylaşmak isterim sizinle. E, ailenin olsun, e, Koreli annemin olsun bana karşı davranışları çok e, iyi ve ben bu konuda gerçekten çok mutluyum. Çünkü eğer farklı bir durum olsaydı insan ister istemez hayatındaki birçok şeyi bu durum etkileyecekti. Ve benim ilk tanıştığım zaman, yani yüz yüze tanıştığım zaman çok büyük endişelerim vardı. Çünkü daha önce bahsettiğim gibi ben aşırı kilo almıştım. Yani bildiğiniz bir küçücük fıçıcıktım. <laughs> Ve e, Koreli annem de minyon bir insan. Gerçekten aşırı minyon bir insan. Hem boy olarak hem kilo olarak. Hatta ben size şöyle göstereyim. İkimizin bir fotoğrafı, benim kilolu olduğum zamanki arkadan çekilmiş ikimizin bir fotoğrafı var. Onu size şöyle göstereyim. Yani bu fotoğrafı gördükten sonra ben o kadar moralim <laughs> bozulmuştu ki yani düşünsenize, yani kendimi çok rahatsız etme, hissetmiştim. Hani çok kötü göründüğümü düşünüyordum. Bu kadar kilolu olduğum için ve onun o kadar minyon yapısının yanında benim fıçı fıçıcık olmam. <laughs> Ama beni diyet konusunda motive eden de şu olmuştu. Zaten hani kilom konusunda bir özgüvenim yoktu, bir şeyim yoktu.
İşte ilk tanışma zamanı e, evine gittiğimde işte o, o zaman e, şey olmuştu. Bu kilodan konu açılmıştı. İşte e, şey demişti bana. Ne olacak ya? Ne olacak? Diyet yapar verirsin. Kilo ne ki? Sen bunları boş ver, takma. Bu tarz bir cümle söylemişti ve ben o an gerçekten çok mutlu olmuştum. Çünkü bana şöyle de başlayabilirdi o cümle. Evet sen kilolusun. Hani kilo vermen gerekir ya da kilo versen iyi olur tarzında olsaydı emin olun ben kötü hissedecektim daha fazla. Ama bana ne ki? Yani diyet yapar verirsin, kilo ne ki ne önemi var tarzında bir cümle kurduğu için çok mutlu oldum ve asla hani sen kilolusun tarzında bana karşı bir hani söz kullanmadı. Bu da beni çok mutlu etti. Hatta <laughs> benim basen kısımlarım biliyorsunuz çok e, kalındı ve geçerken benim basenlerime şöyle ah çok güzel tarzında bir el hareketi yapıp ellemiştim. Ben o an çok utanmıştım ve Koreli birinin böyle bir şey yapması biraz garip kaçmıştı. Çünkü biz yaparız. Hani Türklerde bizim için normaldir. Ama Koreli birinin böyle bir davranış yapacağını hiç beklemiyordum. Aslında bu davranış da beni çok mutlu etmişti açık söylemek gerekirse. O zaman e, şimdilik bu kadar küçük böyle size biraz kendi hayatımdan e, şeyler kattım. Hani bir söz vardı ya bizde işte gönüller bir olsun diğer şeyler çözülür tarzında. Gerçekten dil konusu olsun diğer konular olsun. E, insanlar birbirine karşı saygı gösterdiği zaman hiç çözülmeyecek bir şey yok. O yüzden e, illa Kore'de değil, dünyanın herhangi bir yerinde yabancı bir insanlara karşı utangaçlık e, ya da çekingenlik yapmayın derim. E, çünkü gerçekten o insan da iyi biri ise e, sizin konuşurken hatalarınız bile olsa hani ya da konuşamıyor bile olsanız o kişiyle aynı dili, emin olun size karşı nazik ve saygılı olacaktır. Bu da böyle küçük bir not olsun. O zaman şimdi revani yapmaya başlayalım. Ben böyle kendi hayatımdan küçük bazı detaylar verdim. Ee, bir de şimdi ben diyet yapıyorum biliyorsunuz ve bayrama gidiyorum. Benim amacım bayramda e, kilomu korumak. E, çünkü bildiğiniz gibi bayram yani yemekler konacak ve ben her şeyden azar azar yiyip yine günlük yürüyüşümü yapmayı planlıyorum. Ben çok konuştum. Hadi şimdi revaniye başlayalım. Şimdi de yağ.
Evet, bu yaptığım çörekler. Şimdi onları ben paketleyeceğim. Çok güzel görünüyor. Hazırladığım, daha önceki yaptığım bu e, tarçınlı ve üzümlü kek burada ama bunlar donuk. <laughs> Bunları eritmem gerekiyor. O da bu şekilde. E, revani pişiyor ve e, revani şerbeti hazır zaten. O şerbet bayağı soğudu. Onu direkt üstüne dökeceğim. Şimdi revani şerbetini yaptım. O soğuyacak ve dinlenecek. Ee, diğer şeyler de hazır. Ama akşam burada bayağı geç oldu ve ben duş alacağım. Valiz hazırlayacağım. Küçük bir evi süpüreceğim. Ondan sonra bilgisayarda yapacak birkaç işim var. Ve sabah da altı civarında uyanmam gerekiyor. O şimdilik böyle videoyu kapatacağım. Ama sabah uyandığımda videonun devamı olarak işte bu revani ve diğer hazırladıklarımı bu videoya ekleyeceğim. Ve bu şekilde biter diye düşünüyorum. Tekrardan merhaba. Şimdi e, sabah erken ve ben e, bu hazırladığım yemekleri bir çantanın içine koyacağım. Ve bu süreç bitmiş olacak. Size de göstereceğim şimdi. Dünkü yaptığım revaniyi böyle bir kaba koydum. Ee, şöyle göstereyim. Bayağı güzel oldu. Zaten biliyorsunuz bu çörek, bu da kek. Mısır için bulgur. Ve limon aldım. Ee, salça aldım yanıma.
Şunda da baharatları karıştırdım, kullanacağım. Onu alacağım şöyle. İstasyona gideceğim. İstasyona gideceğim ve daha sonra zaten Pohang şehrine gideceğim. Ve bayram başlamış olacak. Ben de size böyle bayram hazırlıkları şeklinde bir video yaptım. Çünkü bildiğiniz gibi biz farklı bir ülkedeyiz ve buradaki insanların da hani Türk yemeklerini denemesini istiyorum. Hem de böyle yani kendim bir şeyler yapıp onlara yedirmek istiyorum. Umarım bu bayram da güzel geçer. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.